Kokluyor.
O şimdi seni koklayacak.
Kamerayı kokluyor.
Nasıl yattı hemen baksana.
Evet.
Abla şey Sena'nın kayınvalidesine bir tülbent bir de Ömer'e çorap.
Ha.
Hı hı. Münir ablaya benden selam.
Ay.
Götürsün.
Ha derim ben tamam. Allah razı olsun. Eline sağlık.
Ay.
Ay sever.
Unuttum aşağı inerken.
Gitme kız gel buraya.
Kız. Değil mi kız?
Ne kız mı?
Kız kız.
Ha.
Sena ne renk vereyim? Lacivert mi giyer Ömer siyah mı? Bambu çorap çok güzel bu.
Lacivert.
Ha, kıyafetler yok.
Lacivert. Heh. Babasına valla bilmiyorum babasına başka çorap yok.
Boş ver bir şey yok.
Pamuk gel. Pamuk.
Şöyle koy sen çantana.
Pamuk.
Ömer'e bir çorap. Şimdi yeni geldi ya sefte.
Olsun Allah razı olsun.
Bizde adet yani. Biliyorsun ki ne?
Eline sağlık.
Pamuk.
Sen verecek ki hediye de.
He?
Pamuk.